Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte TaoTronics markasının SoundLiberty 53 Pro marka tam kablosuz Bluetooth kulaklığının kutu açılışını ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle Bluetooth kulaklığımızın kutusunu bir inceleyelim. Kutumuzun arkası bu şekilde. Şimdi kutuyu şu şekilde açalım. İçerisinden bir tane garanti belgesi çıkıyor. Gördüğünüz gibi 24 ay garantili diyor. Onun haricinde bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Şimdi kutuyu açalım. Gördüğünüz gibi kulaklığımızın şarj kutusu çıktı. Şarj kablosu ve kulaklık kauçukları çıkıyor. Kenara koyalım. Şu an kutunun içerisinde başka bir şey kalmadı. Kutuyu bir kenara koyuyorum. Yine aynı şekilde kalın bir kullanım kılavuzu var. Bu kitapçığımızda kulaklığın üzerindeki dokunmatik kontrollerin ne işe yaradığından bahsedilmiş. Bakın mesela sol kulaklığa bir kez dokunduğunuz zaman sesi kısıyormuş. Sağ kulaklığa dokunduğunuz zamansa sesi arttırıyormuş. Aynı şekilde sol kulaklığa iki kez dokunduğunuz zaman veya sağ kulaklığa iki kez dokunduğunuz zaman oynatılan müziği duraklatıp devam ettirebiliyorsunuz. Sol kulaklığa 3 kez dokunduğunuz zaman arka arkaya bir önceki müziğe, sağ kulaklığa 3 kez dokunduğunuz zaman bir sonraki müziğe geçebiliyorsunuz. Telefonunuz çalıyorken sol kulaklığa veya sağ kulaklığa bir kez dokunduğunuz zaman gelen aramayı yanıtlayabiliyorsunuz. Mevcut aramayı bitirmek için de sağ veya sol kulaklığa 2 saniye boyunca basılı tutmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi burada Siri kontrolleri de var. Sağ veya sol kulaklığa 2 saniye basılı tuttuğunuz zaman telefonunuzda Siri açılacak. Siri'yi de telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz dostlar. Kulaklığımızın şarj kutusunu bir çıkartalım. Gördüğünüz gibi şık bir kutusu var. Gördüğünüz gibi şarj kutusunun kapasitesi 500 mAh'miş. Bunu da öğrenmiş olduk. Kutunun üzerinde herhangi bir buton yok.
Burada şarj girişi Type-C oluyor dostlar. Zaten bakın burada kablosu var. İçerisinde adaptör çıkmıyor. Bu kabloyu buraya bağlayarak diğer USB ucunda ister modeminize bağlayın, ister bilgisayarınıza bağlayın veya isterseniz de bir tane elektrik adaptörünüz varsa onu bağlayın. Fark etmez. Ben genelde bilgisayardan şarj ediyorum. Siz de bilgisayardan şarj etmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi kulaklıklar kendi kendi içinden düşmüyor. Bu şekilde şarj kutusunun kapağını açtığınız zaman telefonunuza kulaklıkları eşleştirebiliyorsunuz dostlar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Burada sol ve sağ olmak üzere simgeleri belirtilmiş. İç tarafında seri numarası var. Hemen ben size kulaklığın şarj kutusuyla birlikte ağırlığını göstereyim. Gördüğünüz gibi 53 gram ağırlığı var. Boş şarj kutusunun ağırlığı 43 grammış. Tek kulaklığın ağırlığı 5 gram. İki kulaklığın ağırlığı da 10-11 gram civarında ediyor. Kulaklığı yerine koyması da oldukça basit. Zaten bakın burada sol ve sağ diye gösteriyor. Şu şekilde bıraktığınız zaman direkt kendisi yerine oturuyor. Bu kısım mıknatıslı yapılmış. Kapanması için de bu şekilde şarj kapağını kapatmanız yeterli olacaktır. Bir de kulaklığımızın yakından görünüşüne bakalım. Bakın burada şarj pinleri bulunuyor. Mikrofonumuzun biri burada. Diğeri ise burada. Kulaklığın dokunmatik butonu şu kısımda dostlar. İşlemleri buradan gerçekleştiriyorsunuz. Şarj kablomuz gördüğünüz gibi bir ucu Type-C, diğer ucu USB. İçerisinden yedek kulaklık kauçukları çıkıyor. Küçük boy, orta boy ve büyük boy olmak üzere kendinize uygun kulaklık kauçuğunu seçin ve kulaklığa takın dostlar. Bu da ses yalıtımını, ses kalitesini arttıracaktır. Kutunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Şimdi kısaca kulaklıklarımızın özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar kulaklığı şarj kutusundan çıkardığınız zaman kulaklığın 6 saatlik bir kullanım ömrü oluyor. 6 saatin sonunda kulaklığınızı geri şarj kutusuna koyduğunuz zaman kulaklığınız 2 saatte şarj olacaktır. Şarj kutusuyla birlikte kulaklığın kullanım ömrü 30 saat.
Kulaklığın telefonunuzla bağlı kalma mesafesi de 10 metre. Kulaklıklarımızın üzerinde sağda ve solda 2 tane olmak üzere toplam 4 mikrofon var. Kulaklıkların üzerindeki birer mikrofon gürültü engellemeye yarıyor. Bu da telefon görüşmelerinin daha iyi olmasını sağlıyor. Bunun yanı sıra kulaklıklarda bulunan bas sayesinde müzik dinlerken daha keyif alıyorsunuz. Ayrıca kulaklıklarımız suya ve tere karşı dayanıklı. IP8 sertifikası bulunuyor. Belki aranızda SoundLiberty 53 modelinin bu kulaklıklardan farkının ne olduğunu merak edenler olabilir. Arkadaşlar 53 modelinde kulaklıkların üzerindeki led şu üst tarafta. Fakat 53 Pro'da gördüğünüz gibi ledler aşağı tarafta. Bunun yanı sıra 53 modelinde şarj etmek için micro USB kablo kullanılıyor. Bunda ise Type-C kablo kullanılıyor. Kulaklığın şarj kutusunun üzerindeki logo farklı ve buradaki açma çentiği farklı. İşlev olarak da 53 modelinde sadece birer mikrofon bulunuyor. Bunda ise her kulaklıkta 2 tane mikrofon bulunuyor. Toplamda 4 tane mikrofonumuz var. 53 modelinde kulaklıkları manuel eşleştirirken bunda ise kulaklığın şarj kutusunun kapağını açtığınız zaman kulaklıklar otomatik bağlanıyor. Ayrıca bu kulaklıkları tek olarak kullanabiliyorsunuz dostlar. Şimdi kulaklığımızı telefonla eşleştirelim. Öncelikle telefonumuzdan bir Bluetooth menüsüne girelim. Bluetooth menüsüne girdikten sonra kulaklığın şarj kutusunun kapağını açın. Zaten bakın alt tarafa açar açmaz direkt geldi. Buradan kulaklığın üzerine dokunalım dostlar. Eşleştirilsin mi diyor. Tamam diyelim. Şu anda kulaklıklarımız telefonla eşleştirildi. Kulaklıkların herhangi bir uygulaması yok. Direkt aldığınız gibi bu şekilde eşleştiriyorsunuz. Kurulumu gördüğünüz gibi çok basit. Başka bir işlem gerekmiyor. Şimdi kulaklıklarımızı bir ses testi yapalım. Örneğin kulaklığın üzerine iki kez dokunduğunuz zaman müziği başlatıyor veya duraklatıyordu. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi sağ veya sol kulaklığa iki kez dokunduğunuz zaman oynatılan müzik duraklatılıyor veya devam ettiriliyor. Bir kez dokunduğunuz zaman da ses kontrolünü gerçekleştiriyorsunuz. Sol kulaklığa bir kez dokunarak sesi kısabilir. Sağ kulaklığa bir kez dokunarak da sesi arttırabilirsiniz. Şimdi de oyundaki ses gecikmesine bakalım.
Abi benzine yine zam gelmiş. Beni bağlamaz ki gelen zamlar. Niye abi? Ben hep 20 TL'lik alıyorum. Ne kadarlık olsun abi? 20 lira.
Kulaklığın oyundaki ses gecikmesi gayet makul bir seviyede. Zaten Bluetooth kulaklıklarda illa ses gecikmesi oluyor. Bunda da biraz ses gecikmesi mevcut. Arkadaşlar bu arada kulaklığın üzerinde sensör bulunmadığı için müzik dinliyorken kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız zaman oynatılan müzik durmuyor. Veya kulaklığınızı geri taktığınız zaman telefonunuzdaki müzik devam etmiyor. İlla ki kulaklığın üzerindeki dokunmatik butondan veya telefonunuzdan müziğinizi duraklatmanız veya devam ettirmeniz lazım. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.